Güzel bir manşet diye ben düşünüyorum. Çünkü seçmen davranışıyla alakalı bir durum. Hainler İslam istemedi biz yaptık kanalı diyecekler. İyi yayınlar demiş İsmail de. Murat Kurum'un kazanmasını Allah korusun İstanbul demiş. Sisi sevenleri İstanbul'u sevenler mi demiş. Öyle bir mesaj var. Şimdi manşet bu. Üste DEM ve İYİ Parti seçmeni kime kazandırmak istiyor? Erbakancılar nasıl oy kullanacak diye bir iki soru sorduk. Bak burada DEM yönetimi, İyi Parti yönetimi veya Erbakan'ın partisi Yeniden Refah Partisi'nin yöneticilerinden bahsetmiyorum. Bu üç partiye mensup seçmenden bahsediyorum. Ortalama seçmenden bahsediyorum. Demli seçmen, Yeniden Refahlı seçmen, İyi Partili seçmen. Şimdi Erdoğan'la Yeniden Refah önce bir bakalım. Erdoğan ve Yeniden Refah arasında ipler tamamen atıldı. Hele ki Fatih Erbakan'ın zannedersem TV100'dü. Oradaki son sözleri, yani biz iktidar partisinden iki yer istedik. İşte birisi Arnavutköy, diğeri Sultanbey. Bize belediye meclis üyelikleri önerildi. Biz bunları kabul etmedik. Ve yolumuzu da ayırdık. Bundan sonra da zaten birleşme söz konusu olmaz. Ben bunu tabanıma anlatamam dedi. Erdoğan'a da bu soru soruldu. Bu soru sistem içerisinde mi Erdoğan'a soruldu veya sorulması isteniyordu da sorulması istendi veya işte sorulması istenmiyordu ansızın mı çıktı bilmiyorum. Çünkü orada muhabire rüya rüya gibilerinden böyle bir enteresan şeyi de oldu. Çıkışı da oldu. Ve ardından gelelim yeniden Refah'la ilgili sözlerine Erdoğan'ın şu sözler var. Yeniden Refah kendi yoluna gidiyor. Genel seçimdeki tavrından kopmuş vaziyette. Yani biz de artık yolumuzu onlarla ayırdık Yeniden Refah'la. Peki Yeniden Refah'ın seçmeni sizce ne yapar? Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Yeniden Refah'ın seçmeni zaten büyük seçimde, bir önceki seçimde Erdoğan'ı desteklediklerinden pişman. Neden pişman? Parti öyle istediği için. Çünkü onunla aynı dindarlık anlayışına sahip değiller kesinlikle. Yani Erdoğan'ın dindarlığıysa veya AK Parti seçmenin dindarlığıyla Yeniden Refah Partisi'nin seçmeni evet aynı tandanstan, merkezden geliyor olabilirler ama çok ayrıştılar artık. İkisi de Erbakan'dan geldi, ikisi de Milli Görüş'ten de ama AK Parti yeni bir yol çizdi. Yeniden yani Milli Görüş'ün yolunda da şu anda işte Saadet Partisi var ve güçlü bir parti olarak da Yeniden Refah Partisi var. Şimdi onların seçmen kitlelerindeki dine bakış birbirinden çok farklı. Birbirlerini bile birbirlerine Yeniden Refahlılar AK Parti seçmeni dinci olarak hitap ediyor. Yani dinden faydalanan insanlar, dinbaz anlamında, dinle dalga geçen insanlar kendilerini samimi dindar olarak görüyorlar. Tabii ki bunu Allah katında Allah karar verecek. Burada ikisinde farklı görüşlere sahipler. Burada bence yeniden Refah seçmeni inadına sandığa gidecek bu sefer. Yani iki eli kanda olmadıktan sonra mutlaka kendi partisinin adayı için İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, İzmir'de, orada burada, ilçede, beldede nerede olursa inadına sandığa gidecek diye düşünüyorum. Yeniden Refah seçmeni, yani Erbakan seçmenin ve sandığa gidecek özellikle Erdoğan'ın adaylarına kaybettirmek için. Erdoğan'ın adaylarına kaybettirmek için organize olacaklar ve biliyorsunuz Milli Görüş, Milli Selamet bu konuda seçmen kitlesi çok böyle alttan alta çok çalışır ve ev ev örgütlenirler. Erdoğan da zaten bunu ilk başlarda yapıyordu. Şu anda ama aynı örgütlenme, aynı enerji çok kalmadı gibi. Burada yeniden Refah için bunu düşünüyorum. DEM ve İyi Parti'ye gelelim. DEM ve İyi Parti, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Bir kere muhalefette bir bütünlük yok. İşbirliği de yok, ittifak da yok. DEM ve CHP bazı yerlerde girmiş gibi görünüyorsunuz ama son açıklamalara bakıyorsunuz. Mesela Sırrı Sakık'ın açıklamalarına bakıyorsunuz. Yani CHP'yi reddeden bir açıklama, desteklemeyeceğini ifade ettiği bir açıklama. Meral Danış'ın açıklamaları var. Meral Danış Beştaş'ın açıklamaları var. Şeyle ilgili, CHP ile ilgili. İşte şu sözleri var mesela. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek doğru değilmiş diyor 14 Mayıs'ta. Demokrasi hayali kuranlar dumura uğradı diyor. Bizim belediyelerimize kayyum atanırken İmamoğlu ve efendime söyleyeyim Özgür Özel sesini çıkartmadı diyor. Ama diğer taraftan DEM seçmeni acaba Murat Kurum'un gelmesini ister mi diye bir soru soracağım. DEM seçmeninden bahsediyorum. Yani liderleri, ikinci adamları kötüleyebilir, edebilir, şunu yapabilir, bunu yapabilir. Ama DEM seçmeni acaba sandıkta Kurum'un gelmesini mi ister, İmamoğlu'nun gelmesini mi ister? Tabii ki İmamoğlu'nun gelmesini ister. Kurumun kazanmasını neden istesin ki? Çünkü Erdoğan zihniyetinin nasıl bir zihniyet olduğunu biliyor. Kurum geldiğinde o belediye zaten MHP'lilerle efendime söyleyeyim işte az miktarda belki Hüdapar'lı koyacaklar veyahut ağırlıklı olarak da AK Parti, AK kadrolardan oluşacak. Kendileri de hiçbir şekilde ne hizmet alacaklar ne kadro alabilecekler. Ve iktidarı yöneten AKP zihniyeti bu sefer İstanbul'u, İzmir'i, Ankara'yı, orayı, burayı, A kentini, B kentini, C kentini yönetecek. O yüzden DEM Parti seçmeni neden Murat Kurum'un gelmesini istesin ki? Daha fazla eziyet çekecek. Daha fazla hayatı kısıtlanacak. Daha fazla güçlenecek.
He? Alttan bir pazarlık tabii ki söz konusu değilse. Ahmet güzel bir orada noktaya değindi. Çünkü benzer bir cümleyi ben de kuracaktım. Meral Danış Beştaş'ın da şöyle bir cümlesi var. 31 Mart'tan sonra ortam oluşursa hükümet ile görüşürüz. Peki buna MHP ne diyecek ondan sonra? Ve 31 Mart'tan sonra efendime söyleyeyim 2028'e kadar da şey yok, seçim yok. 2027'de belki erken seçim yapabilir. Tekrar koltuğa oturabilmek için anayasa değişikliği vesaireler bilmem neler yapılmazsa. Burada o zaman ne olacak? Bence öncelikli hedefi ekonomiyi düzeltmek. Çünkü ne terörle mücadele ne başka bir şey ne de toprak kaybı. Türkiye'de oy kaybettirebilecek tek unsur ekonomi ve ekonomiyi düzeltmek. Burada ben ağırlıklı olarak DEM seçmeninin de AKP zihniyetinin çok yakınında olmadığını veya kazandırabilecek için iktidar tarafında güreşen veya iktidar tarafında aday çıkarmış muhalefeti destekleyeceğini düşünüyorum. Yeniden İyi Parti'ye gelecek olursak, İyi Parti'de bunu defalarca söyledim. Seküler yapıdaki gövdenin bir kere İmamoğlu isteyeceği kesin. Veya İmamoğlu demeyeyim de İstanbul özelinde konuşacak olursak İmamoğlu, Ankara özelinde konuşacak olursak Mansur Yavaş. Seküler yapıdan bahsediyor. Köklerden değil. İzmir'de konuşacak olursak iyi bir aday olabilir ama kazanacak oy potansiyeli olmayan bir kişi. Kazanacak oy potansiyeli olmadıktan sonra da gidip İzmirli neden o adama versin ki? Yani bir de kadına bakıyorsunuz. Hanımefendiye bakıyorsunuz, İyi Parti'nin liderine. Yani şu anda artı altılı masayı yerden yere vuruyor. Altılı masayı vurmuyor. CHP'yi yerden yere vuruyor. Hançerledik o bu diyor. Tamamen gömlek değiştirmiş. Tamamen siyaseti başka kodlarıyla yorumlamaya çalışıyor veya taktik tamamen değişmiş. Ondan sonra çıkmış o istiyor. Seküler yapıdaki seçmen kitlesi İyi Parti'nin de kendi adaylarından ziyade ben AK Parti'ye karşı kazanabilecek adaya vereceğini düşünüyorum. Belki Balıkesir bunda farklı olabilir. Bir göreceğiz zaman geldiğinde. Orada da Balıkesir'de de kimdi Ahmet? Evet, Turan Çömez var. Yani siyaseti ılımlı yapan insanlardan biri. Ağzından hakaret duymadığımız insanlardan biri. O da efendim akıllıca siyaset yapıyor ve kibar siyaset yapıyor. Belki orada bir farklılık yaratabilir ama onun dışında İyi Parti seçmeni de ben en azından bu iktidar zihniyetinin kentlere, beldelere, ilçelere sirayet etmesini istediğini düşünmüyorum. İşte bu şekilde özetleyecek olursak yeniden Refah ve iki partinin de DEM ve İyi Parti seçmeninden bahsediyorum ben. Seçmenlerinden bahsediyorum. Yönetimlerinden bahsetmiyorum. Böyle bir davranış tarzı içerisinde olabilir. Tabii bunu siyaset bilimciler cevap verecek. Şimdi